Merhaba arkadaşlar, bugün size Hypermesh içerisinde bir elemanı nasıl saklayacağınızı, nasıl göstereceğinize, daha sonra da bir elemanı nasıl sileceğiniz hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle bir elemanı nasıl göstereceğimizi görelim, yani nasıl saklayacağımızı görelim. F beş tuşuna basarsanız mask işlemini yapacağınız pencere karşısına çıkacaktır. Mask ya da unmask diyebilirsiniz, yani daha önce sakladığınız elemanı gösterebilirsiniz. Mask diyorum, ardından istediğim elemanı seçiyorum. Bakın çoklu sayıda da shift'e basarak çoklu sayıda da seçebilirsiniz. Mask dedim. Bakın şu anda elemanlarımı saklamış oldum. Elemanlarımı geri getirmek için unmask all diyebilirim. Veya bir elemanı sakladıktan sonra reject diyerek de en son sakladığınız elemanları geri de getirebilirsiniz. Elemanları saklı, seçme şeklinizi değiştirmek için bakın isterseniz Shift'e basılırken sağa basarsanız eğer size e, seçme biçimlerini gösterecektir. Örneğin bakın sağdakini tıklayıp daire şeklinde artık seçme işlemini yapabilirim. E, F beşe verelim. Bu daire şeklinde çizip daire etrafındaki elemanları seçebilirim. Mask diyerek sadece daire etrafına ait elemanları sakladım gördüğünüz gibi. Unmask all diyorum. Silme işlemi peki nasıl yapıyoruz? Silme işlemi yapmak için de herhangi bir elemanı silmek için de F iki tuşuna basıyorum. F iki tuşuna basarak yandan görelim. Şöyle daha iyi. Yani şu fazlalığı sileceğim. Fazlalığı silmek için eleman kısmındayım. İsterseniz farklı herhangi bir şey silebilirsiniz. Elemandan tutun da yaptığınız yorumlara kadar birçok şeyi buradan silebilirsiniz. F iki tuşuyla ulaşacağınız tool'da. E, ardından Shift'e basarak bu kısımdaki elemanı bakın şu an yuvarlakta eski haline getirmek için buradayken yani sağa basıyorum. Shift'e basırken sağa basıp yine kareye getirdim. Kare getirmişken gelip yine Shift'e basıp çekiyorum. Bakın elemanlarımı seçtim. Elemanı bakın yandan da gösterelim. Tamamını seçmemişim. Alttakileri bir daha seçelim. Elemanların tamamını seçtim. Ardından delete'e basarak seçtiğim elemanlarını silme işlemini gerçekleştirdim. Reject derseniz en son sildiğiniz elemanları geri getirirsiniz. Evet, yine diyorum. Bu şekilde gösterdiğim şekilde tüm elemanları, elemanları, kuvvetleri, tanıyacağınız kuvvetleri, yüzeyleri, geometrileri buradan silme işlemi yapabilirsiniz. Ee, seçme biçimlerine gelirsek eğer, gördüğüm sadece ben şu an Shift'e basarak kare şeklinde seçtim ve sildim. Ama isterseniz bakın elemanın üzerine sağa getirip burada birçok seçme biçimleriniz var. Örneğin display. Bunu nasıl seçersiniz? Sadece görüneni seç. F beş kısmıyla sadece Mask diyorum ve şu kısmın gösterdiğimizi varsayımını alalım. Ardından iki kısmına geldim ve display seçiyorum. Bakın eleman üzerindeyken sağ tıklıyorum. Display seçtiğim zaman şu an sadece görünenleri seçer. Ardından delete dediğimde hiçbir şey kalmadı ama F beşe basıp ardından unmask all dediğimde saklamış olduğum elemanlar geri gelecektir. Bunun gibi birçok seçme seçeneklerimiz var. Aynı seçme seçeneklerine buradan da ulaşabilirsiniz. Yine, e, display mask kısmının altında bakın display all tamamını seç. E, şu anda seçimli olanların dışın tersini seç gibi, e, bir I D girebilirsiniz. Eleman I D'si. İşte şu şu nolu elemanı seç diyebilirsiniz. E, belli bir yüzeye ait olan elemanları seçebilirsiniz. Yani bunları zaten daha sonraki videolarımızda da ne işe yaradıklarını, e, uygulamalı olarak göreceğiz. E,